Evet arkadaşlar, bugün ekipsiz. Tek başıma Minecraft seed açtım. Abi seed yok. Ha. Bir an böyle adada doğdum sandım. Ama biz sürekli bir köyün falan yanında doğardım arkadaşlar ben. Bu bir ilk yani aga. Normalde hiç böyle olmazdı. İlk başta bir tane köy bulurduk. Bir tane köyün yanında doğardık. Bu arada eğer benim şey videomu, en mistik fotoğraflar videomu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. 40 saniye. Ben onu shorts yapamadım. Evet, kanala ben shorts yapmayı bulamadım. Shorts için ayrı bir kanal açacağım. Oradan da takip edersiniz. Çok sevinirim. Aa, koyun var. Güzel abisi. Fum fum fum. Hemen uza. Abicim bayağı bir topladık odun. Ben bayağı bir şunlardan 12 tane yeter. Aslında bir tane şundan yapıyorum. Oğlum çıkamıyor. Fum, fum, fum. Hemen uza. Şurada kazalım. Aga hemen bir sürü taş. Bakın dünyanın adı ne? Minecraft bölüm 1 ekipsiz. Bu ekipsiz bir seri. Bu seriyi ben tek başıma oynayacağım. Belki bir ara bir kişi, iki kişi gelir. Onlar da yani büyük, büyük ihtimalle gelmeyecekler kimse. Yani almayacağım. <clears throat> Hemen şöyle gerekli bütün eşyalarımızı yaptık. Abicim bir şey mi? İmanın şartlarına göre abicim size bilgi de vereyim. Bir tane kurban falan keserken hayvanın canını acıtmadan öldürmek lazımmış. Abicim mesela hayvana Minecraft'ta mesela imanın şartlarına göre oynuyorsunuz. Koyuna vurdunuz ya. Abicim tek de öldürmeniz gerek.
Uy inek güzel. Abicim şu ana kadar ben demir set oldurdum yani. Abi 3 dakikadır hiçbir şey yapamadık. Aga. Babacım tamam. Şşş. Hemen şuradan abicim. Koyun güzel. Gel lan buraya. Tamam abicim. Oo. Abi bu nereden çıktı? Abicim buralarda güzel oluyor buralar. Kötü yer. Aga işte tamam, buradan ben gidiyorum ya. Çok da uğraşmak istemiyorum. Hemen abicim bayağı toplayalım. Abi hiç mi demir yok? Abicim sunucuda demir yok. Abi cidden demir yok ya. Aga bu seri çok kötü gidiyor. Orada belki de bu seri böyle bir bölüm bu ilk ve son bölüm olur abicim belki. Belki de seri yapmam yani. Çünkü abicim böyle devam edersek bu seri olmaktan çıkacak. Hani bir videoluk bir Minecraft dünyası da olabilir bu. Abicim çünkü bu dünyada hiçbir şey yok. Hatta bu dünyayı abicim ben hemen oyun bitmesin. Bu dünyayı ben ev amaçlı bir dünya yapacağım. Yani bu ilk amaçlı. Oyunu bitirmek gibi bir hedef yok mesela. Öyle bir dünya yapmaya çalışacağım. Tutulduk işte ya, bak durup dururken ne yapıyorsun mesela? Mesela kimin nesi ki şu an sen bana bela gibi bir şeysin ama. Neyse şarkı söylemeye kes Ahmet.
Abicim tamam, bu kadar odun yeter. Ev amaçlı. Abi kaç tane odun toplamışım? 12 tane. Diyorum ki bu kadar odun yeter. Zaten küçük bir yer yapacağım. Kulübe yani. Bir yer yapmayacağım. Böyle büyük. Gel lan buraya. Tamam abicim, buraya yapsam. Lav da gelmiyor buraya. Tamam abicim. Ben burada kulübe yapıyorum. Sonra dalga geçmeyin. 54. Tamam. Şimdi bu şeklinde küçük bir yer yapacağım. İşlevli olsun abicim, bana yeter. Kendime koyalım. Mesela burada yetmez bu kadar. Belki de fazla gelir. Abi kulübe dedim. Kendimden büyük ev yapıyorum. Uy, babayı buldum. Ve kaç tane günümüz oldu? 2. Abi kaç ya. Şu Minecraft'ın sesinden de nefret ediyorum. Bizde etmeyen yok yani. Abi elma hiç doyurmuyormuş. Bu arada bunu öğrendim ben. Durduk işte baktırıp dururken. Mesela şimdi mis gibi bir sürü topladık.
Bayağı bir odun. Bir sürü şeyimiz oldu. Bayağı bir şeylerimiz oldu işte, ne diyor ne deniyorsa abicim. Orada gün batımı da yaklaş. Gün de batmak üzere olduğu için. Hemen kardeşim kendime evimizi yapalım. Bu arada bu büyük ihtimalle bir seri olmayacak. Çünkü abicim gerçekten çok kötüyüz. Olursa da küçük bir seri. Tekrar söylüyorum. Herkese tekrar hatırlatma amacıyla. Abicim çünkü biz bir de ne yapayım, siz şimdi direkt yayınla at yaptığımızı sanıyorsunuz. Abicim biz CapCut'tan bu kötü şeyleri, mesela benim bu KKL'memi değiştirmeyeceğiz. Ama biz bazı özel olmayan şeyleri biz değiştiriyoruz abicim. Bizim bu videonun daha mesela editlemesi var. Siz şu an direkt videoyu çekip yolladığımızı sanıyorsunuz. Ama biz öyle amatör kanallar gibi değiliz. Biz kendi kanalımızı adam gibi yetiştiriyoruz abi. Diğer kanallara bakmayın abicim ya. Hiç video falan editlemiyorlar. Yayın açanlara da bir şey demiyorum. Nasıl editleyecek adamlar Kick'te? Abicim düşünsene, Kick'te yayın yap, yayın editliyorsun abicim. Abi yok öyle şeyler var ama bir de şeyler var. Abi ne diyorum ben ya? Arkadaşlar garip gelirse arkadaşlar devam ediyoruz. Yorulduk işte ya bak. Sana ah, sana kimiriz? Ne bileyim. Bir tane sandık yapacağım. Abim ölsem çok kötü olur. Abi etraf çok kötü. Abi şimdi hiç oynayasım yok. Abi hiçbir şey yok etrafta. Abicim bu seri bu kadardı. Çünkü ben bir şaka şaka. Şaka tabii ki de. Ama bu seri böyle 11 dakika 13 dakikalık videolarla. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci bölüm yarın gelecek. Bay bay.